Selamlar. Umarım sesim geliyordur. Yine bir son dakika ChatGPT canlı yayını ile birlikteyiz. Canlı çeviri yapıyorum. Böyle yeni yaptıkları anonslarla birlikte, duyurularla birlikte. Biz de yakalayalım istiyorum. O yüzden burada konuşarak, sohbet ederek aynı zamanda ne söylediklerini ben de dilim döndüğünce Türkçe'ye çevirmeye çalışıyorum. Hatamız olursa affola. İşim normalde bu değil, İşimi normalde eğer yakından takip ediyorsanız zaten biliyorsunuzdur. Yapay zeka otomasyonları yapıyoruz, AI agentler yapıyoruz. Sem abimiz geldi, kendisini pek sevmiyorum, pek de güvenmiyorum ama ne yazık ki şu anda dünyanın bu konulardaki en böyle e, önde gelen isimlerinden bir tanesi. Bu arada ne zaman yorumlarınız olursa okuyor olacağım, e, eğer siz de bir şey söylemek isterseniz aramıza hoş geldiniz şimdiden. chatgpt atlas, our new web browser. this is an ai-powered web browser built around chatgpt. it's something we've been super excited about and working hard on for a long time and really excited to share with you today. we think that ai represents like a rare once-a-decade opportunity to rethink what a browser can be about and how to use one and how to sort of most productively and pleasantly use the web. tabs were great, but we haven't seen a lot of browser innovation since then, so we got very excited about the opportunity to really rethink what this what this could be, and in the same way that for the previous way people use the internet, the uh, URL bar of a browser and the search box were a great analog, the way that we hope people will use the internet in the future, and that we're starting to see, is that the chat experience and a web browser can be a great analog. So we got to work uh, designing a browser based on. Şimdi tarayıcı yaptıklarından bahsediyor. Bir tarayıcıdan bize gösterecekler bakalım. Tam anlamıyla nasıl bir şey? Anladığım kadarıyla Chrome'a tamamen yepyeni bir rakip oluyor ve agent modları vesaire, bütün bu özellikleri tek bir yerden kullanabileceğiniz bir şey. Demo yapacaklarmış bakalım. Great, thanks Sam. I'm Ben, I lead engineering for Atlas. So Atlas started with a question: What if you could chat with your browser? Eğer browserınızla, yani tarayıcınızla, Chrome'unuzla sohbet edebiliyor olsaydınız ne olurdu? Böyle bir şeylerden bahsediyorlar. Bakalım neler yapmışlar. Ben I'm more curious. I ask more questions. I think it's made me, just like I said, a more curious, uh, better informed person. Um, we also made sure that Atlas is fast and flexible enough to support some amazing new experiences that we'll show you shortly. Uh, it's a new kind of browser. Yepyeni bir tarayıcı olmasını, şey olmasını hedefliyorlar. Evet, Atlas'ın ismi Atlas. Tarayıcının. Atlas I'm nedir anlatıyorlar bakalım. Sana çok tanıdık gelecek size <laughs> diyor. <Ve> üç özel <laughs> So no longer do you have to copy and paste between tabs when you're working on writing email or document. It'll just be right there. It'll have context of what you're working on, so it can be. across the web, the second big feature is browser memory, and we talked a lot about this when we were building it. But memory is such a critical feature in ChatGPT that people and users today. hafızası. Yani yaptığın şeyleri hatırlayan, daha kişiselleştirilmiş, sana özel. Seni hatırlayan ve üçüncü de agent senin için bahsettiğimiz ajanlar can help you book or flights or even you know, yapan, document that you're working on We're really excited to share this with you so Ryan our lead designer on the project is gonna show you işte, core alan, of atlas the right. so I get to do the demo of the core flows in atlas what you should see here is your home screen this is what you'll be presented with when you first download download and open the app time create a new tab we tried to create an experience here that will feel totally familiar coming from a traditional browser Yani geleneksel tarayıcı kullanımı bu interneti kullandığımız işte arayüzü arayüzü size tanıdık gelecek ama ChatGPT tam anlamıyla içinde gömülü olacak diyor. Sol üstte bastığınızda aslında Chrome'a benziyor. Acaba Chrome üzerine WrapUp mı yapmışlar böyle? I could say I could reference Aynı a bookmark şey. in human language. Şey de yapmıştı. Perplexity de aynısını yapmıştı. You can use browser memory to search your web history for something that you know you've seen before but you don't know exactly where it is. So let's i̇şte eğer bu sefer işte geçmiş arama geçmişinizle konuşabiliyorsunuz. Direkt burada Google'la artık kapışmaya varlar gibi görünüyor. Arama arayüzünde de böyle bir üste gördüğümüz kadarıyla farklı böyle bir şeyler var 4-5 tane. Selamlar Adem. Dökümanları buldurttu. It Google dokümanlar there. içinde olduğunu. So, Öneriler var aramak istediğiniz. Çünkü bütün senin daha önce de internette aradığın, yaptığın şeylere göre seni hatırlayıp tanıdığı için Atlas'ı daha fazla kullandıkça daha iyi öneriler alacaksınız. Delve deeper onto this. Okay, so that's the home screen. Now I'm going to hop over to that GitHub example and show you my personal favorite feature. So here I have some code I was working on this morning. Um, and en favori özelliği de buymuş GitHub the üzerinden. And in the top right, Sağ üstte ChatGPT'ye ask, Chat ask, ask butonu var. ChatGPT'ye sor butonu var. You'll see this on any website. You can create a companion sidebar. It's basically you inviting ChatGPT into your corner of the internet. ChatGPT herhangi bir anda sürece dahil edebildiğim bir buton. Basit duruyor ama benim çok kullandığım bir şey diyor. Gördüğü şeyleri anlayabiliyor, senin için müdahale edebiliyor. Perplexity'ye geçmiş olsun gerçekten. Çek, tek, bir çıkış yolu right, so ki Perplexity'nin bu vardı gibiydi ama... <laughs> Bugün bu yazılımı yayınlamak için <laughs> güvenli miyiz? <laughs> güvenli midir? <laughs> Uh, okay, thinks this is pretty low risk. I don't know about that. I'm uh, yeah, not sure. I totally agree with that one, but it is just a visual change. Um, and that side chat, you can use this in a wide variety of cases. Comparing your yani, internet to your internal or Slack when I want to summarize a channel I've been reading yeah, i really use it. It, it makes you more curious. now that you have this by your side, you just ask a lot more questions, which i really love about it. totally, it's a little bit of a paradigm shift where you go from just having this sort of one call, one response to you can kind of keep workshopping until you get what you're looking for, which is very in keeping with chat. yeah, i often find browsing. i'm browsing, i just keep this thing open and i just like flow questions into it as i go. totally. yeah, i know. alakalı görmek lazım. Hemen yukarıda aramaya yazdığın şey direkt ChatGPT'ye düşüyor. Um, ya bir yandan bilmiyorum um, ama bir sıkıntı ya bir böyle her şeyi ChatGPT'ye veriyoruz so yani bütün verileri. Um, Düşünsenize de bizimle ilgili her şeyi falan biliyorlar artık yani böyle ne arıyoruz, ile ilgileniyoruz. Bütün veriler ellerinde oluyor ve bir yandan korkunç bir şey yani. And LLMs traditionally struggle with that where they don't have enough context to provide a great answer. So one of the first things you'll notice is anytime you uh, search within Atlas, you get these tabs across the top. Atlas içinde her, ne zaman bir şey ararsanız bir de böyle yukarıda sekmeler oluyor. Bu sekmelerden görselleri ya bildiğiniz Google'ın alternatifi diyeceğim ama bu arada Google var sadece. Yine Google kullanılmış. Yani aslında Google kullanmışlar bu arada ya ben belki de şey yaparım yani detaylara bakınca muhtemelen zaten Chrome üzerine yazılmış. Muhtemelen beni benden daha iyi tanıyor gerçekten öyle. Click the Ask Chat GPT button and close it. But it has this kind of nice property of you have a companion with you as you search the internet. Yeah, the you have a you. Have you already seen this movie? What's your review? I've seen it twice, actually. I recommend it. Really, really good, actually. Let's just ask for a quick summary of this review. Can you summarize this review in five words or less? because it makes it it's like a multi-turn experience like you can just have this back and forth with your search results rather than just being sent off to a web page you can use this to really understand totally yeah that's a great review huh pta's best i have to check it out that's a high bar definitely go it honestly is great okay for the last demo i'm going to show you in this core file it's my Gmail drafts. So we know a real e ChatGPT is to draft some writing in a note or a doc or an email, copy that writing, bring it to ChatGPT, workshop it a bit there, maybe change the tone or tenor, um, language, spell check, grammar, whatever. you e can, that, that back to wherever you're working. There. At least, we wanted to try to flatten that flow to something that feels uh, like you can just do it in line on any form field or text box on the internet.

<laughs> polished yes. Well. Uh, um, all right. There you go. So you. Get <güzel> your şey. I could ask for another edit if I wanted. It lets you do all of this in line. Then when I hit update. It's going update the Just in that, it allows you to perform really scoped edits in a super useful way. We call it cursor chat. Really excited to see what people do with it. Let's hit send. Fire that off to Omar. Awesome. There we are. Those are the core flows for ChatGPT Atlas. That's awesome. Great work, you guys. Thanks very much. So. Bu gördüğünüz ChatGPT tarayıcının ne kadar neler yapabildiği. Çok iyi bir tarayıcıdır. Kullanabilirsiniz. Daha ileri seviye şeyler de göstereceğim şimdi. Gemini'de de var. GPT'nin iki solunda mail sayfasında. <laughs> My name is Justin. I'm an engineer şey on the product. i on to show açıyorlar. you how Atlas is able to browse the web and do things for you in agent mode. Uh, there's only, honestly so many different ways yeah. you can use this, right? Uh, maybe you want to hand off a task that you're just not interested in doing, or you want it to teach you how to do something in software you've never seen before. This is preview, but honestly, we've just been blown away by how powerful this agent can be with full Bu agent senin kişisel yaptığın şeylere bildiği zaman nasıl aksiyon alabildiğini, neler yapabildiğini gördük. It's rock and roll. All right, so we have been bakalım, in diyor. Şimdi house. really excited. Google Google and uh, for whatever reason I got uh, roped into being the project manager for this. And, uh, and uh, uh, so şey using to kind of to plan out our tasks, and so you can see um, you know some people have filled in their current week's tasks, and uh, unfortunately there are a couple of issues here. So the first problem is as you can see by the to-dos. Uh, some people have not <coughs> uh, filled in their current week's task, uh, and so I would love to leave a comment politely reminding them to do so. And then, second is while Google is işte amazing, Google have awesome. Or for project management software, linear here. And I'd love to take all the current week, week tasks that have been filled out and convert them into linear tasks or uh, in the linear verbiage issues. Ama uzattı ya, işte şey deneyimim yok, proje yönetimi <laughs> deneyimim yok, buradaki şeyleri toplu düzenleteceğim <laughs> falan diye anlatıyor. Chrome içinde bir tarayıcı, ya evet sanki ben de öyle anlıyorum, böyle şey gibi. Chrome üzerine wrap-up yapıyorlar. Aslında zaten Perplex'de de, de öyle yapmıştı. Ee, kendi tarayıcısı gibi sonra sunabiliyor. Anladığım kadarıyla Atlas da öyle. Hemen hemen şimdiye dek gördüğüm çoğu şey aynı gibi aslında Chrome'la baktığımda ama e, bazı farklar var işte. Daha ortaya almışlar mesela bunu. E, sanki böyle bazı şeyler var gibi onlara özgü. Ama bilemedim. ya yani yine her şey yine bu arada Google ekosisteminden gibi görünüyor. Agent mode here. And you can just find this with the plus button, agent mode.

So it looks like it. Bu daha fazla kullanılabilecek, kullanılabilecek bir şey olabilir. Şu an orada çalışıyormuş gibi bir efekt yaptılar ama... Temin ne oldu tam olarak? Burada... Hmm, agent şu anda tarayıcıyı kullanıyor sanki oymuş gibi. Tıklayarak bir <laughs> <Yeah, this> <laughs> şeyler yapıyor dedi. Yani sen oradayken senin söylediğin şeyi... İşte oraya git bunu yap, şunu tıkla, böyle yap, verdiğin görevleri sen söyledikçe yapabiliyor. Aslında e, daha iyi gösterebilirlerdi sanki çünkü mikrofon var burada. Söyleseydi ve direkt öyle yapsaydı bir yazı olarak değil de belki daha ilginç olabilirdi bence çünkü. Bazen olabilir bir şeyi böyle e, ne bileyim böyle kafa yorulacak bir şeyse söyleyip gönderebilmek de güzel oluyor o yüzden. Ama ilginç yani buradaki kullanıcı deneyimi işte UX UI meselesi de hiç fena değil. Yeah the team paid attention to the product experience here right we really wanted to make it feel like it was coming alive you could see exactly what the agent was doing so you build trust doing what burada işte dolma gibi bir şey yapacaklar ama. somewhere in the recipe page some serving size i need to figure it all out. So

And we'll show off how you can start agent mode by clicking a button, right? Which is really useful if you know to reach for it. Uh, but in those moments that you don't, ChatGPT can. I just need the meat and the produce. So I'm going to say, uh, can you order the meat and produce for me? And we'll show off how you can start agent mode, which is really useful if you know to reach where you want to Figure out that the way to accomplish this is to take over your browser. Right? You're always in control. You always have the option to approve or reject it. So I'm just going to click continue to hand the task off to agent. That's what agent is in Outlook. We've really improved agent a bunch to make sure that it's a lot better and faster at these collaborative tasks. And as you can notice, like at any moment in time, you could take control. And so one thing that's really great about this is that agent already knows that Justin likes to shop on Instacart, and so it knows exactly where to go when all he said was, "Can you order this for me?" And so it's found its way over. Ya daha iyi bir kullanım alanı bulamıyorlar. Ben şaşırıyorum yani. Yok ya bu dolma bu arada ya. <laughs> tabii tabii dolma. Pepper zaten <gülüyor> biber. <gülüyor>

it's, it's also worth knowing that those are completely optional. You can decide whether you turn them on in onboarding or not. You can always see the memories themselves and manage them in settings. And for any time you don't want, um, uh, you don't want this to be remembered by ChatGPT. Uh, Bilmiyorum belki de Türkiye'de biz böyle bir şey satın alırken yo yurt dışında da öyle ya bir şey satın alırken sen istediğin gibi alıp bakarsın yani niye <laughs> agent'ı <'a> bırakırsın <gülüyor> ki? <gülüyor> Benim tezim o konuda şey insanlar satın yani insanlar satın almak isteyecekler. Agent'ı bırakmak istemeyecekler. O yüzden satışçılar özellikle e, satışçı mesleği bence insan para verdiği müddetçe devam edecek. Benzeri nots LM benzeri doküman PDF, kitaptan ses, podcast gibi videolu özet oluşturabiliyor mu? Daha bahsetmediler. Mozzarella, yakında herhangi bir sorun karşısında fikir üretme, deneme yanılma, öğrenme yeteneğimizi kaybedeceğiz böyle giderse. Yani aslında bunları kullanmak da yine e, üretmek, yani bir şey üretiyor, üretebiliriz yine. Deneme yanılma da yapabiliriz. E, ben o yüzden aslında bunda o noktada sorun görmüyorum. Benim biraz daha sorun gördüğüm bu veriler, yani benim ne yaptım? Artık ChatGPT'nin eline çok fazla geçmeye başladı. Gerçi zaten Google'da vardı. Hepimizi tanıyıp biliyorlar isterlerse gibi bir durum var ama veri tarafı ilginç. Like this, right? fact, and yeah, 100%. Cool. And then let's take a quick look at the linear task. Access. Um and so yeah looks like it successfully added these tasks to linear and it's a little hard to see on the screen but it's also tagged the right people for each task. One cool feature is it shows you relevant tabs at the bottom, so you can see what tabs it's worked on. So I can go back and check the Google Doc and see, great, it looks like it's tagged all the stuff. much bazında şey yapılabilir. Ya bu o kadar küçük yapacak okumuyor burda. Surely, absolutely. So we've seen a couple of awesome examples of how ChatGPT can actually control the Atlas browser and perform useful actions on your behalf. And so, in the same way that GPT 5 and Codex are these great tools for vibe coding, we believe that we can start in the long run to have an amazing tool for vibe lifing. So, delegating all <laughs> kinds of tasks, uh, both in your personal and professional life, to the agent in Atlas. You know, one of the great joys of working at OpenAI is when we release technology, people outside the company always come up with way more creative ideas for how to use it than we can. Uh, maybe we're just not uh, super creative folks. But I'm really excited to see all the unexpected and cool ways that you can use the agent in Atlas, and we're really excited to ship this. So, with that, back to Sam.

Evet. Atlas diye bir şey geldi hayatımıza. Bir bakalım mı Atlas'a? Atlas GPT. Aa yok bu başka bir şey ya. Yaptıkları bir GPT. OpenAI GPT. OpenAI Atlas Activation. Bakalım. Try demo. Bu ne ya? Başka bir şey. O, oh, okay. Daha henüz göremedim. Bakalım. Belki App Store'da falandır ama şöyle bir App Store bakalım. Yok henüz gelmemiş. Neyse bakarız. Eğer gerçekten işe yarar bir şeyse ee, inceleyebiliriz. Perplex mesela gelmişti daha önce böyle bir şey. Muhtemelen şimdi de gördüğümüz bir tık daha ileri seviyesi gibi görünüyor. Ee, bakalım bir soru var gibi konuyla alakalı değil ama belki buradaki de cevap veriyor. Yani, mesela, kurmak için adlanır, yoksa yapı kullanayım. Yani onu Evolution App'i ben kullanmadığım için bilemiyorum şu an. Ben daha çok Business API kullanıyorum ee, resmi API üzerinden. Okey. Hocam müşteri nasıl buluruz? Tamam, tam bu konuyla alakalı bir video geliyor bu arada. Müşteri bulmak önemli. Ee, daha doğrusu satış görüşmesiyle ilgili. Ama lead gen de sıkıntıysa onun üzerinde de dururuz. ChatGPT Atlas linkine git abi. ChatGPT Atlas. indekslenmemiş ha. Daha şey de yok. OpenAI OpenAI'nin aslında şeyinde olması lazım bakalım Atlas. Yok 404 verdi. Neyse ya bakarız daha sonra. Okay. Sorular olursa gönderin. Yine daha sonra görüşürüz. Herkese iyi akşamlar. Bay bay.